Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, şimdi sizlere İbni Abidin Reddül Muhtar adlı kitabın ikinci ciltinin 245. sayfadan Namazın Adabı adlı bölümü aktaracağım. Fakat kardeşlerim, bunu aktarmadan önce biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bu babın tamamını sizlere aktaracağım. 23 tane sayfam var, video çekiyorum. YouTube, efendime söyleyeyim, Twitter, efendime söyleyeyim, hepsinde var yani. TikTok, Twitter'da, efendime söyleyeyim, hepsinde var. Facebook'ta. Yani 23 tane sayfam var, hepsine video çekiyorum. Bu babın tamamını çekeceğim. Fakat bunun şeyi çekmemin amacını size bir anlatmak istiyorum. Ondan sonra şey diyeceğim. Çünkü bazı hoca kardeşlerimizin bunu bilmediğini bildiğim için. Şimdiden Allah Azze ve Celle'den ve sizlerden özür dileyerekten başlıyorum. Kardeşlerim, bildiğiniz üzere cuma namazı, efendime söyleyeyim, de hutbe okunması farzdır. Cuma hutbesini dinlemek her mümine farzdır. Ki Resulullah'ın hadislerine göre, efendime söyleyeyim, <clears throat> Buhari'de, Müslim'de, Muvatta'da, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de, Ahmet İbni Hanbel'de, efendime söyleyeyim, yani çok hadisi şeriflerde var, kitabımda mevcut fakat şu anda hepsi aklıma gelmiyor. Şimdi Kasai Bediye'de, efendime söyleyeyim, İbni Abidin'de, Fetvai Hindiye'de, Fetvai Kadıhan'da, bunların mevcuttur, bunların hepsi bende, kitap kütüphanemde. Bunlarda da anlattığım zaman şeylerini size neyin farz olduğunu veya olmadığını söyleyeceğim o şeyler verirken. Şimdi cuma namazına durduğun zaman bunlarda diyor ki yanındaki sessiz olacaksın, dünya kelamını hiç konuşmayacaksın diyor. Amenna ve saddakna. Tamam. Yanındakine öte çekil bile demeyeceğim. Böyle sesli konuşmayacağım. Bir de şunu söyleyeyim kardeşlerim. Şimdi hoca hutbede Türkçe dua yaparken elleri kaldırıp herkes amin diyor. Bunu bilmediğimiz için yapıyoruz ki öyle sanıyor bir şey diyorum. Çünkü bu böyle değil. El açmadan, içerinden kimse duymadan amin diyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e adı geçtiği zaman da salavat-ı şerife getireceğim.
Amenna ve sadakta. Fakat içerinden kimse duymayacak. Şimdi bunlar orucu bozmaz. Allah'ı zikretmek de orucu bozmaz. Bu sadece benim şey değil, bu İbn Abidin Reddil Muhtar'da zikir orucu namazı bozmaz diyor. Anlatabildim mi kardeşlerim? Ha, zikir namazı bozmaz diyorsa Din İşleri Yüksek Kurulu da, Diyanet'in Din İşleri Yüksek Kurulu da aynı benim bu okuduğum elimdeki bu kitaptan sizlere efendi kardeşlerim bundan sizlere şey etmiş. Kendi kütüphanemden aktarıyorum ben size. Bu okuduğum kitapların tamamı mevcut kütüphanemde. Ha böyle olduğu gibi zikir namazı bozmaz. Çünkü Allah, Allah, Allah ayet var. Otururken, ayaktayken, yanüstü yatarken Allah'ı çok zikirle zikredin diyor. Emir telaki diyor Allah Azze ve Celle. Bu da farz. En büyüktür diyor. Allah'ı zikretmek en büyüktür. Ne demek? Namazdan da büyük demektir Allah'ın adını almak. Öyle mi? Öyle. Yani şey değil böyle yani. Bunu böyle inanacağım, böyle şey diyeceğim. Kimse bunun tersini söyleyemez. Allah'ın ismi bir şeyin üzerine anılmıyorsa, o yasak ise orada. Hoca efendi kardeş, bu yasak değil. Fakat bu hoca efendinin kardeşimizin söylediği için söylüyorum. O haram olur. Allah'ın ismi bir şeyin üzerine anılmıyorsa o haram olur. Çünkü tekbir alıyor, ne diyorsun? Allahu Ekber. Öyle değil mi? Ne yapıyorsun? Allah'ın ismini anıyorsun. Kurban kesiyorsun. Ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Diyor musun Allah'ın? Allah'ın ismini anmazsan o ne olur? Etlik olur. Hoca efendi kardeş, ben bunu şey ettim neyse gizli. Ben Nakşibendi zikri cehri değil de hafi zikir, biliyorsunuz iki türlü zikir vardır. Cehri zikir, hafi zikir. Yani cehri zikir, açık zikir, hafi zikir. Nakşibendilerin çektiği Nakşibendiyim. Hafi zikir, gizli zikir yani. Onu çekerim devamlı. Yani bu şöyle böyle değil yani gösteriş veya bir camide veya şu burada değil. Devamlı zikir üzereyim. Elimde ya bir tesbihim olur 99'lu veya zikir maktiğim olur. O günde işte cuma günde zikir matik böyle elimde kolaylık olsun diye cebimde tesbihim de var da onu taktım öyle hem hutbeyi dinliyorum ama hem de Kimse duymuyor yalnız. İki tane bu önümdeki insanların kimse duymuyor safta. Çünkü kafanızın üstünde kuş varmış gibi ben bu hadisi okumamış olabilir miyim bu size bu fetvaları veren insan? Kuş varmış gibi diyor. Dünya kelamı hiç konuşmayacaksın diyor. Anlatabiliyor muyum kardeşler? Böyle şey ettim. Cuma neyse hutbeyi dinledik. Hiç kimse ses çıkarmadı. Tam sünnete uygun namaz kıldık. Farza uygun namaz kıldık. Bittikten sonra ben sağımla solumla tokalaştım. Allah kabul etsin dedim. O arada birisi dediler ki ben yalnız onlar Cuma'yı kıldılar, sünnetini de kıldılar. Ben Zuhru ahiri de kıldım. Bunlar dua yapana kadar Zuhru ahiri bitirdim. Vaktin sünnetini kılacağım. O arada o dedi ki vaktin sünnetini şeyden adam dedi ki zikir dedi Cuma hutbesi dinlerken bunu bir açıkla dedi. Mahsus bana bir şey yapmış. Şey yapıyor yani. Münafık böyle insanlar münafık yani demiyor şöyle bir. Münafık diller. Bir de bağırıyor koya duyulsun falan diye. Dedim ki zikir farz, cuma namazı da farz dedi. Bu şey edilmez, yasak dedi. Allah'ın emri bir şey bu. Bu hoca bilmiyor. Bilmediği için bunu söylüyor ama ben burada herkesin yani bilen de var, bunu bilmeyenler de var diye herkes bilsin diye açıklama yapıyor. Allah'ın ismi anılmayan bir şey haram olur. Bu hutbe de buna dahil. Anılmıyorsa, yasası o haramdır. Çünkü daimi zikir farz, öyle hutbe gibi farz. Hatta diyor ki namazdan daha büyük, en büyük diyor ibadet. Allah'ı zikretmek, anmak. O arada bu böyle dedi, zikir farz dedi, bu böyle dedi, çıktı aklıma şey geldi, dedim ki şunları alkışlayayım. O arada bizi namaz kıldıran hoca da geldi, o caminin hocası neyse. Camide hocayı da boş ver. Gidemedim, gittiğim zaman o hocaya da söyleyeceğim. Böyle böyle diye araştırıp kitabı da götüreceğim. Hoca geldi dedi ki olmaz dedi. Namaz olmaz dedi. Herkes dedi kendi kafasına göre, kendi kafasına göre değil bak. Vallahi billahi tillahi içerimden kimse duymuyor. Devamlı her cumada da yaparım. Bugüne kadar 11 senedir aynı camide namaz kılarım. Cuma namazı. Bazen dışarılarda da kıldığım oluyor. Oradayım. 11 senedir de namaz kılarım. Hiç kimse duymamıştır. Ha dışarıda zikrediyorum elimde tesbihle veya şeyimle aynı zikrederim ben. Zikirsiz benim vaktim olmaz. Abdestsiz de gezmem, zikirsiz de gezmem. Her neyse o uzun şey. Yaşamadığım bir şeyi de anlatmam size. Kendim yaşar öyle anlatırım. O da öyle dedi ya hocam yanlışın var falan sağ sol dediysek de o da olmaz dedi. O da onu destekliyor. Tanıdığım bir şeyimi bilmiyor. Fakat ikisi de bilmiyor. İkisi de Allah adına boşa fetva veriyor.
İşte burada efendime söyleyeyim İbn Abidin'de zikir namazı bozmadı. Şey de yani buradan aşı etmeme gerek yok. Şiye giriverdiniz miydi? Zaten Din İşleri Yüksek Kurulu'nun açıklaması var. İbn Abidin'den vermiş. Efendim Bedai Hasiye'den vermiş. Efendime söyleyeyim bunları vermiş. Fakat Fetva-i Hindiye falan Kadıhan'ın falan da ben burada kendim inceledim. Zikir Allah'ın ismini anmak namaz. Fakat gizli olacak. Kimsenin duymadan o şekilde olacak. Çünkü diyebilir misin ya daimi zikirde adam. Daimi zikirde adam ya zikretmek hutbeyi bozar. Olur mu bu? Daimi zikirdeki adama diyebilir misin? Zaten o adam sen desen de zikrediyor, demesen de zikrediyor. Allah, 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 Allah kütür kütür zikrediyor. En büyük ibadetin de bu olduğuna göre eğer bir şey hutbede yani zikir bozulursa o namaz sahih olmaz o. Helal olmaz o Allah'ın ismi anılmıyorsa. Yani bunu bazı hoca kardeşlerimiz iyi bilecek. Ha, şunu diyecek, şiide susulacak. Eğer sünnete göre, farza göre namaz kılıyorsak üf bile demeyeceğim, öte çekil bile demeyeceğim. Diyse amenna ve settek. Ne zaten ben onu biliyorum. Ben efendime söyleyeyim, Kütüb-i Sitte hadisi şerifi 18 ciltin tamamını bitirdim ben. Okudum. Çok hadisi şerifleri. Buhari'nin 4 ciltliğini okudum, 2 ciltliğini okudum, efendime söyleyeyim. Çok önceleri okudum. Şimdi de kütüphanemde 15 cilt var. İbn Hacer el-Eskalani'nin Fethül Bari. Fakat tamamını bitirmedim onu. Fakat bitirdiğim Buhariler var. Bitirdiğim şey, hadis-i şerif kitapları var. 2 cilt olan, 3 cilt olan, tek cilt olan bunların tamamını bitirdim. Yani okumadığım şeyler tamamını da Müslüm'den ders yapıyorum, Buhari'den ders yapıyorum. Sizce ben bu hadis-i şerifleri görmüş olamam mı? Olmaz mıyım yani? Onun için kardeşlerim, bilen hocalarımız da vardır, bilmeyen hocalarımız da vardır. Hoca kardeşlerimiz bizim şeylerimize bakmasınlar. Bilen zaten biliyordur, bilmeyen de öğrensin diye söylüyorum bunları. Bir ilmimiz yok. Biz işin başındayız, talebeyiz. Fakat kardeşlerim şimdi bir hoca da yani bilmediği yere fetva vermeyecek. Vermeyecek. Sonra bir araştır. Din İşleri Kurulu buna ne demiş? Din İşleri Kurulu buna ne demiş senin Diyanetin buna? Senin başında bir memurun var, amirin var.
Sen cuma günü eline bir kağıt veriyorlar. Kağıdı okumayı biliyorsun. Efendime söyleyeyim. Bayram günü bir kağıt veriyorlar, onu okumayı biliyorsun. Kandillerde kağıt veriyorlar, onu okumayı biliyorsun. Şeyin farz olup olmadığını, Diyanet'in ona ne fetva verdiğini bilmiyorum. Bu hocalık değil. Bu aldığın para sana haram olur. O çocuklarına yedirdiğin haram olur. Haram. Ya bilmediğin arkadaş, bilmemek ayıp değil. Bilmiyorum diyeceksin. Allah adına, peygamber adına fetva vermeyeceksin. Buna kızıyorum. Ben şöyle şöyle diyorum, anlatıyorum da daha beni yalanlamaya çıkarıyor. Ben şimdi onu aydınlatmasam, her mümin bulunduğu yerde vazifelidir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, açıklayacak, anlatacak. Yarın Allah azze ve celle benden bunu sormayacak mı? Bu oldu, sen bunun niye şeysini vermedin? Bu kadar ilmi ben senin elinin altına verdim demeyecek mi? Sahibimiz Allah azze ve celle. Demeyecek mi kardeşim? Bunu benden yarın soracak. Ben bu babanın altından nasıl kalkacağım? Onun için bunu 23 tane bugün video çekiyorum. 23'ünde de bunu söylüyorum. Belki birinden birini bir kardeşimize, bilmeyen kardeşimize denk getirir de lan hocadan Allah razı olsundur. Kendimden bir şey anlatmıyorum. Tamamı kaynaklara da aynı. Fetvai Hindiye, efendime söyleyeyim, İbni Abidin, Kasay Bediye'den bunları size de Kadıhan'dan bunları tamamında bu böyle yazıyor. Zikir, efendime söyleyeyim, namazı bozmaz. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.